Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen videolarda Squad aslında ne diye bir video çekmiştim. Bunun Arma versiyonunu isteyenler olmuş. Arma aslında ne? Arma 3 aslında ne diyelim daha doğrusu buna. Bununla alakalı bir video çekmek istiyorum. Hazırsanız videoya başlamak istiyorum ama öncesinde size göstermek istediğim bir şey var. Bu videoları neden artık şapkayla çekiyorum? Bundan dolayı.
Saçım yok, kelim ben, haram oldu hayat bana.
<laughs> Johnny Sins ve Ben Fero'yu yanına da birazcık Bedü'yü koyun. İşte ben. Yeni tarzım ortaya çıkıyor. <laughs> Evet, şimdi kel kafamda ortaya çıktığına göre arkadaşlar hazırsanız Arma aslında ne? Şimdi geçen videoda biliyorsunuz Squad'ı nasıl oynandığını, neler yapıldığını falan anlatmıştım. Bu videoda da aynı şekilde Arma aslında ne? Hangi modlar var? Neler yapılabiliyor ve nasıl oynanabiliyor? Oyun oynarken de nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız videoya başlıyorum. İlk olarak 2013 yılında çıktığını biliyorsunuz Arma'nın. 2013 yılından 2020 yılına kadar geliştirilmeyen ve FPS sorunları olan, optimizasyon problemleri olan bir oyun Arma 3. Bunun başlıca sebepleri var. Eski videolarıma şuradan bakabilirsiniz. Sebepleri orada yazıyor. Yani neden optimizasyonu bu kadar kötü? Şuraya karta eklediğim videoda bu video bittikten sonra izleyerek bakabilirsiniz. Arkadaşlar oyunda birkaç farklı mod var. Bu modlardan bir tanesiyle başlayalım. Bu modun adı Altis Life. Peki nedir Altis Life? Arkadaşlar Altis Life polis, doktor ve illegal legal mesleklerin yapıldığı bir mod. Bir sunucu. Aynı FiveM gibi ama daha eski, daha kalitesiz versiyonu diyebiliriz. Yani insanına göre değişir tabii. Çatışma seviyorsanız ve az çok roleplay arıyorsanız sizin oyununuz Arma 3 Altis Life. Peki Arma 3 Altis Life'da neler yapabilirsiniz? Polis olabilir, kanun olabilir, her şeye hükmedebilirsiniz. Suçluların peşine düşebilirsiniz. Doktor olabilir, yardıma muhtaç kişilere koşabilir ve onlara yardım edebilirsiniz. Bir sağlık görevlisi olarak iyi de para kazanabilirsiniz. Sıradan bir sosyal RPG, sivil vatandaş olabilir, şeftali armut toplayabilir, demir madenlerinde kazma sallayabilirsiniz. Ya da büyük bir çete mensubu olup herkesin içinden geçebilirsiniz. Kanun tanımaz, illegal bir adam olursunuz. Bütün nerede pis iş varsa onları yapar, adam öldürür, gasp eder, hırsızlığa çıkarsınız. Bunlar size kalmış.
İkinci bir modumuz ise King of the Hill ya da King of the Kill, artık nasıl yazılıyordu tam hatırlamıyorum. O kadar zaman oldu ki oynamayalı. King of the Hill'di galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kill de olabilir sonu. Çok önemli değil. Onu buraya ekranına şeyini koyuyorum zaten. Görselini koyuyorum. Oradan bakarsınız. King of the Hill nedir? İki takım halinde kapışıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Ortada bir bayrak var. Bir bayrak var. Bu bayrağa yeşil takım, kırmızı takım ya da mor takım. 3 takımmış bu arada, <laughs> şimdi hatırladım. 3 takım olarak halinde saldırıyorsunuz. Diyelim ki yeşil takımdasınız. Kırmızı takım ve mavi takım sizin düşmanlarınız oluyor. Her takımda ortalama 25-30 yer sunucusuna göre değişiyor. Bu 40 oyuncu oluyor. 40, 80, 120, 200 saldırıyorsunuz 200 kişi bir bayrağa. Ortada çatışma dönüyor. Peki King of the Hill'ın özellikleri nelerdir? Level ve XP sistemleri var. Level ve XP sistemleri de ne işe yarıyor? Levelinize göre araç alabiliyorsunuz. Bu tank da olabilir, bir helikopter de, bir uçak da, bir silah da olabilir. Araç alıyorsunuz. Ayrıyetten bu aracı genelliyorum tabii ki, her tür araç. Yani sadece araba olarak düşünmeyin bunu. Silah, yelek, kamuflaj alabiliyorsunuz. Yeterli XP'niz, yani XP puanınız varsa. Oyunda bir de para sistemi var. Bu paralarla tabii bu araçları satın alıyorsunuz. Bunların hilelerini milelerini yapanlar çok oldu zamanında. Çoğu insan şu anda büyük King of the Hill sunucularında banlıdır bu sebepten dolayı. Yani burada da kendinizi ve aim'inizi geliştirebilir. Arkadaşlarınızla girip oynayabilir. Ya da benim gibi girip sadece hava taşımacılığı yapıp base'den adam alıp bölgeye atabilirsiniz. Bu şekilde de XP ve para kazanabilirsiniz. King of the Hill bu kadardır. Bir diğer modumuz Wasteland. Peki Wasteland nedir? Wasteland'ı çok ben de hatırlayamıyorum aslına bakarsanız. Bu videodan önce çok bir araştırma da yapmadım biliyorsunuz. Ben bu tarz videolarımı doğaçlama, aynı siz karşımdaymışsınız gibi çekmek istiyorum. Wasteland'da da aynı şekilde arkadaşlarınızla bir grup oluşturuyorsunuz. Ve bu grup içerisinde bir adadasınız. Sizin dışınızda farklı gruplar, farklı adada insanlar var. Bu adadaki insanlarla beraber kapışıyorsunuz. Oyunda bir para birimi var. Base yapabiliyorsunuz kendinize. Bildiğiniz aynı o hayatta kalma oyunları gibi base yapabiliyorsunuz. Oyun size belli dönemler drop atıyor. Tabi bu PUBG gibi belli bir süre sonra biten bir mod değil Wasteland. Bir ay 2 ay sürebilir oynama süresi. Biri gelip base'inizi yağmalayabilir. Ya da siz gidip base yağmalamasına çıkabilirsiniz. Ya da drop peşinde koşabilirsiniz. Ya da farklı insanları öldürüp onların itemlarını ve paralarını alabilirsiniz. Wasteland'da bir nevi evimi yapayım, düzenimi kurayım, sonra gideyim birilerinin kafasına sıkayım, başkalarının evini patlatayım. Yani DayZ modu tadında bir mod, oyun modu diyebilirim size. Gelelim son ve en önemli olana, Co-op.
Askeri co-op ya da taktik co-op. Buna artık nasıl ad verirsiniz bilmiyorum. Taktik co-op'tan başlayalım. Daha sonra askeri co-op'a, roleplay co-op'larına yönelelim. Taktik co-op içerisinde bir roleplay barındırmayan co-op sunucularının olduğu, herkese açık sunucuların olduğu, içerisinde bir roleplay yapma zorunluluğu olmayan 100 kişi belli takımlar halinde Alfa, Charlie, Bravo falan gibi takımlar halinde botlara saldırdığınız ama botların çok çok gerçekten çok güçlü olduğu bir bölgeye saldırdığınız bir mod. Taktik co-op. Bunun için de şifresiz co-op sunuculara girip deneyimleyebilirsiniz kalabalık olanlara. Biz yakında bu arada onun da duyurusunu yapalım. 57. alayın herkese açık co-op'unu yapıyoruz arkadaşlar. Tek bir mod var. Yine taktik co-op. Roleplay zorunluluğu yok ama isteyen yapabiliyor. Herkes girebiliyor. Yaş sınırı da yok. Tabii ki sunucuda belli bir hiyerarşi yine olacak. Rütbe sistemi değil bu. Belli bir commander olacak. Belli pilotlar olacak. O pilotlar ve commander ne derse bütün takımlar, takım liderleri onları yapacak arkadaşlar. Yani eğer bu hiyerarşiye ayak uyduramayıp gelip trolleyecekseniz banlanırsınız, bilginiz olsun. Bunun duyurusunu da Discord adresimden yapacağım. Hemen şurada çıkan, pardon, burada çıkan <laughs> Discord adresime katılarak sizler de yakında açılacak olan bu 57. alay herkese açık co-op'a girme şansı yakalayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey burada çıkan Discord'a girip beklemek diyorum ve devam ediyorum. Askeri co-op. Evet, benim videolarımdan da aşina olduğunuz askeri, taktiksel, stratejik, roleplay'li co-op ya da diğer adıyla Türk modu co-op. Bunu yabancılar da yapıyor. Amerikalılar, Almanlar, İngilizler, İsveçliler de yapıyor. Aykut bağırma lan. Sadece biz yapmıyoruz yani arkadaşlar, anlayacağınız. Sizler de askeri, taktik, <laughs> co-op'ta kendinize bir sunucu bulup girebilirsiniz. Ama birazcık size düzeninden anlatayım. Düzeninden bahsedeyim. İlk olarak 2013 yılında Arma çıktıktan 4 ay sonra ilk askeri co-op taktiksel sunucusu açıldı Türkiye'de. Adı da Türk Arma Birliği olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Türk Taarruz Kuvvetleri de olabilir, Türk Arma Birliği de olabilir. Taktik co-op'ta da arkadaşlar aynı gerçek bir asker gibi hayal edin kendinizi. Yani bilgisayarda kıçının üstünde oturan Gökay'ı unutuyoruz. Bilgisayarın içindeki oyun karakteri olan Gökay'a yöneliyoruz. Örnek veriyorum Acemi Er Gökay. Oyuna giriyorsunuz. Oyuna girdiğiniz anda roleplay başlıyor. İlk Arma 2'de 2012 yılında ya da 11 yılının sonlarında askeri co-op'a girdiğim zaman şöyle bir muhabbetle karşılaşmıştım. O zaman anladım <laughs> askeri co-op'un ne olduğunu. Şöyle anlatayım size. Oyuna girdim. Daha yeni spawn olmuşum. Ne oluyor falan derken böyle daha ilk kez co-op oynuyorum. Oradan biri bağırdı bana. Lan Gökay gel lan buraya.
Emredin komutanım dedim. Selamı çaktım hemen. Neye uğradığımı şaşırdım. Yani oyuna girdiğiniz an roleplay başlıyor. Komutanlar orada size bildiğiniz gerçek komutanmış gibi, size de bildiğiniz acemi ermiş ya da işte rütbeniz neyse bir askermiş gibi hitap ediyor ve siz de bundan zevk alıyorsunuz. Tabii ki gerizekalılık yapanlar da oluyor. Onlara da gerizekalı mısın oğlum sen deyince adam onu duyunca bile mutlu oluyor. Çünkü bu bir adı üstünde askeri co-op. Aranızda beni izleyip de askerlik yapan var mı bilmiyorum ama mutlaka vardır. Askeriyenin nasıl bir yer olduğunu çok iyi biliyorlar. Biz de aynısını yansıtmaya çalışıyoruz. Tabii ki kimsenin manevi değerlerine ve de ailevi değerlerine küfür etmeyecek şekilde. Yani birisi bir salaklık yapıyorsa salak <laughs> diyoruz yani. Ve bu işi çok ciddiye alıyoruz. Böyle eğlenmeye girmediğimiz, ciddiyetten keyif aldığımız bir moddur. Türk askeri co-op modu. Bunun içinde belli sunucular var. Bir Facebook grubu bırakırım. Açıklama kısmına Facebook grubu arkadaşlar. Grup bu arada Facebook'ta bir grup. Orada bu tarz sunucular, 57. alayın bu tarz paylaşımları yok. Çünkü biliyorsunuz bizim <laughs> reklama ihtiyacımız yok. Siz varsınız. 57. alaya giremiyorsunuzdur. Yaşınız tutmuyordur ya da daha önce girmişsinizdir ama atılmışsınızdır. Bir daha giremiyorsunuzdur. O gruba girerek kendime sunucu arıyorum diye paylaşım yaptığınız an inanın bana bir sürü sunucunun kayıt yetkilisi size ulaşacaktır yorum olarak. Merhaba, bilmem kaçıncı sunucudan, işte Tugay'dan, Komando Tugay'ından katılmak istersen şu TeamSpeak adresine gel diye bir sürü size teklif gelecektir. Siz de onlara yanıt vererek konuşabilirsiniz. Sunucunuz kaç kişi, ne zamandır bu işi yapıyorsunuz diyerek kafanıza en uygun olanı Facebook grubumuzdan bulabilirsiniz. Facebook grubu bu arada bana ait arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin, kimse sizinle dalga geçemez, kimse size kötü bir şey diyemez. Hemen açıklama kısmında o gruba da mutlaka katılın. Şimdi bu şekilde oynuyoruz. Askeri co-op budur yani arkadaşlar. Arma'nın zaten Arma'nın ne olduğuyla alakalı bir video çekmiştim. İşte hapse giren yayıncılarıyla alakalı falan filan bunları anlattığım da bir videom var. Ona da hemen burada yukarıda kartlar kısmından çıkan karttan videoya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Arma 3'ün hapse giren yapımcıları, zorlu yapım süreciyle alakalı bildiğim kadarıyla, internette bulduğum ve kendi bildiğim kadarıyla araştırdığım, yine karşıma size alıp muhabbet ettiğim şekilde çektiğim bir videodur o da. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Eğer Arma 3 hakkında sorularınız varsa dediğim gibi Facebook grubuna gelin. Teknik ya da normal. Orada birbirinize yardımcı oluyoruz biz. İşte şu bilgisayar bunu kaldırır mı, Arma kaldırır mı gibi sorulara genelde cevap vermiyorlar. <laughs> Herkes bıkmış çünkü. Ama sunucu arayanlar ya da farklı şeyler peşinde olanlar, Arma 3 hakkında merak ettikleri olanlar o Facebook grubunda konu açarak yardımcı olabilirler ya da benim Discord'uma gelerek birbirinize sorabilirsiniz. Discord'umda da çok fazla Arma 3 muhabbeti dönüyor diyebilirim. Diyorum ve sözü bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Facebook ve Discord'da aşağıda, Instagram'a da bekliyorum sizi mutlaka. Hemen şurada çıkan, elimin olduğu yerde çıkan Instagram adresine de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Merak ettiklerinizi de yoruma yazın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.